Bu benim kuşum cüt ötsene lan ötsene. Kendini tanıtıyor. Bunun özellikleri yüzebiliyor. yüzebiliyor yüzebiliyor la. Hangi kuş kanatar yapar Hangi kuşlara kanatar yapar la. Yüzüyorlar mı lan. On, onlar konuşabiliyor mu? Yani. Çok güzel konuşuyor babacık falan diyorum. Oo, konuşabiliyorum konuşabiliyor, konuşabiliyor. Diğer kuşlardan daha iyi. Bir deli doluyum. Çıkmayı çok seviyorum. Oo oh, kaçmayı da avucumda tutulan kişi çok severim. Uç, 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 uç. kamerayı kalkma lan. Kamerayı kalkma. Kamera kötü bir şey kalkma lan. Araba. Derman bugün nasılsın? Ha bu arada vardı Derman. Benim için çok özel bir kuş. Çok kaçmaya hazırlanıyor şu Bu tren burada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bana da laf kalmayı kadar bile çektiğimiz videolarda biraz devam edemeyeceğim. Çünkü sıkıldım yönetme fettetten. Oh, <laughs> kalk.